Arkadaşlar vallahi çok kötü bir şey oldu. Bunu YouTube niye yaptı ben de anlamadım. Bakın ben zombi istilası 2 atmıştım ve YouTube bunu kaldırmış. Şartlar politikası bir bakalım. Bekle, videoyu durduracağım. İnternetim çok güzel abi. Neyse. Sizi biraz aşağı çekeyim. <laughs> Neyse. Çocuk güvenliği. Küçük çocukların aile hedeflerinin açıklığı belli olan yetişkinin şiddet temalı bağlantılı içerik YouTube'a izin vermez. Allah Allah. İzin vermez mi? Başkalarınınkine izin veriyordu, benimkine izin vermiyor. Gençler kitleri sarmasan bilmem bir. İşte bu kadar. İçeriği neden kaldırmış? Bu içerik YouTube'da görüntülenmez ve geri sağlayamaz. Onu sağlar ben bayağı. Yani kanalımızın yeni serisi ama çok da izlenmiyor. Neyse. Bu bir ihbar olmadığı için kanalınız durumdan etkilenmiyor. Oh iyi, kanal durumdan etkilenmiyormuş. Yani arkadaşlar bu video gelmeyecek. O yani gelmeyecek. Ben ne yaparsam ne değiştirirsem değiştireyim bu video gelmeyecek. O yüzden iki yeni bir zombi istilası 2 seri, yani zombi serisi 2 videosu çekeceğim. Hadi bay bay.